Selamünaleyküm arkadaşlar. Bakın ne güzel bir şeyler buldum. Burası Tuz, Tuzla Bit Pazarı. Bakın. Bakın. Burada bir saat var. Vallahi ben bayıldım. Burası Tuzla Bit Pazarı arkadaşlar. Bir çekim yapayım dedim. Ben geziyorum da gerçi aklıma geldi, bir çekim yapayım dedim. Sandıkların güzelliğine bakın. Görüyor musunuz?
Burası antika.
Evet, antika ürünler. Harika hepsi.
Belki de elli altmış yıllık malzemeler. Evet.
Kim bilir kaç yıllık.
Bu da altı yüz elli.
altı yüz elli lira hoş.
İkisini düşürürsen bin iki yüz.
Şu sandık da hoşmuş.
Eyvallah. Kolay gelsin.
Bunlar inşallah.
Çok güzeller. Arkadaşlar burada kıyafetler, e, ikinci el ürünler on lira. Pantolonlar iki yüz, yüz. Yani sıfır ürünler de var. Mesela bu tişört yüz lira diyor. Sıfır ürünler de var arkadaşlar. E, ondan sonra burada güzel ürünler var ve toparlıyorlar.
Evet ablacığım, kolimi alabilir miyim?
Toparlıyorlar. Buyurun alın.
Ablacığım, kolimi alayım ya.
Görüyor musunuz? Bir de şu araya gireyim. Benim burada belirli e, baktığım tezgahlar var arkadaşlar. Şuradan ben geçeyim.
Beyler yüz lira, beyler yüz lira, beyler yüz lira.
Bebekler bak, bebekler.
yüz lira.
elli yüz lira, on beş yirmi öyle.
yüz lira. Kış geliyor, kış. Kış
Mont, mont yüz liraymış arkadaşlar.
yüz lira.
Bakın gaz lambaları. iki yüz elli liraydı arkadaşlar bunlar. Geçen hafta. Gene aynıdır. Bakın bu kıyafetler on lira arkadaşlar. Karıştıracaksınız. on lira, yirmi lira, elli lira.
Ben güzel bir şey bulamadım bu hafta ya. Var da. Antikalar pahalı zaten, dokunulmuyor. Her şey on lira diyor, bak adam bağırıyor. Bakın arkadaşlar.
Ben şey yapmadım. Üzerime suç almam. Sen hiçbir şey yapmadım.
Bakın güzel ürünler var, görüyor musunuz? Sizi biraz gezdireyim.
Hoş. Sen sıkışma, yirmi beş lira. Yok yok yirmi beş lira. Olmaz elli.
Ne kadar bu çantalar?
Bunlar iki yüz lira, iki yüz elli lira.
iki yüz. Yani arkadaşlar iki yüz lira çantalar. Bayanlar bilir. Biz severiz böyle şeyleri. Bakın burada süslü süslü bir şeyler var. Lokumluk. Hepsi. Nişanlarda, sözlerde falan. Kağıt havluluk, altın, altın kaplama. Bunlar da lokumluklar. Bakın şunlar da güzelmiş. Görüyor musunuz? Güzel ürünler var arkadaşlar. Şunlar eski malzemeler.
Baka baka gidiyor mu?
Beğendiğiniz var mı arkadaşlar içinde?
Oğlum onlar normal araba. Kumandalı değil bir şey değil.
Bakın arkadaşlar güzel bir şey buldum.
Ama üç tane kamerası var.
Yani sabah on liraya alıyorlar, iki yüz liraya.
Termosların fiyatını sorayım. Termoslar ne kadar? Hayırlı işler. Termoslar ne kadar? Bilmiyor musun? Allah Allah, termosları bilmiyormuş. Ne kadar pantolonlar? Bak güzelmiş ama. Acaba ikinci el mi? Önceden bu amca çok ucuz satıyordu. Şimdi çok pahalı satıyor. Kristal sürahi. Kristal sürahi. Görüyor musunuz? Bunlar şimdi pahalı satıyor. Ay şu çok güzel, çok beğendim. Bak şu kase kim bilir kaç lira söyleyecek. Yani gerçi çok değerliler de. Bakın burada da mutfak için çok güzel bir pano var. Şu kase ne kadar? yüz elli. Çok güzelmiş ama. yüz elli lira bence bu iyi değil mi? Bence iyi. yüz liraya ben bunu alayım. Şu kase de güzelmiş.
Abi yok yok.
Şu çaydanlık ne kadar? Şu pembeli çiçekli.
yüz lira.
O da mı yüz lira? Şu çok hoşuma gitti. Onu bana indirim yapar mı bakayım bir, bir pazar. Bakın arkadaşlar. Ne güzel.
Alalım onu.
O ne kadarmış?
Öbürüne de bakalım.
Ha, fiyat söylemedim.
Bakayım abi.
beş lira mı? Bunlar mı? Arkadaşlar buradan göstereceklerim bu kadar. Hepinize esenlikler dilerim. Hoşça kalın. Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar.